Futbol Muhabbeti YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Günay Esentürk. Bir yayında daha karşınızdayım sevgili dostlar. Bugün müjdeli haberi veriyoruz sevgili dostlar. Tabii resmi imza atılmadan tabii ki de ne kadar e, Galatasaray'da demek istemesem de e, aldığımız bilgiler bu yönde. Birkaç kişiyle e, görüştüm. Şimdi tabii ki de gündemimiz de Galatasaray transfer gündemi ve icardi olacak sevgili dostlar. Sabahtan beri e, biliyorsunuz ki Icardi Galatasaray'da, Galatasaray'a yakın gibi e, cümleler görebiliyorsunuz haber sayfalarında. Bunu değerlendireceğiz. Icardi Galatasaray'a gelirse başarılı olabilir mi? Bunu konuşacağız sizlerle beraber. Yayına başlamadan önce şöyle güçlü bir like'la başlarsak çok mutlu oluruz. Like bizim için önemli. Like atalım sevgili dostlar ve abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Evet, Icardi Galatasaray'da. Şimdi daha iyi biraz uzatayım. Galatasaray'da diyeyim. Sonuç itibariyle bir imza yok ama imza olmadan da Galatasaray'da demek istemiyorum normal şartlarda ama bu kadar ayyuka çıkmış ve birkaç kişiden de teyitli, hem de gazeteci abilerim de var bunların içerisinde. Birkaç kişiden de yani Icardi tamam iş okey dedikten sonra hani bunu artık gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Icardi Galatasaray'da bir sezon boyunca Galatasaray'da olacak sevgili dostlar. Kiralık olarak Galatasaray kat, kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Tabii hemen bunu soracaksınız. Kaç paraya geliyor? Yıllık kaç paraya oynayacak? Benim almış olduğum bilgiler üç buçuk milyon euro civarında. Opsiyon var mı? Opsiyonu dört buçuk milyon euro olarak gördüm. Bu şakadır. Yani gerçek olma ihtimali söz konusu değil bence. Opsiyon olursa da çok yüksek miktarda olacağını düşünüyorum. Zorunlu mu? Zorunlu olacağını da çok zannetmiyorum. Opsiyon koymazlar diye tahmin ediyorum sevgili dostlar. Ben bu videoyu çekerken saat ortalama sekiz buçuk. Bu zamana kadar herhangi bir opsiyon vesaire öğrenemedim. Öğrensem de açıkçası hani bunun dört buçuk milyon euro olma şansı bence yüzde sıfır gibi. Ha yapılırsa müthiş iş başarılmış olur sevgili dostlar. Icardi'yi alıyorsunuz senelik yaklaşık üç buçuk milyon eurosunu siz karşılıyorsunuz. Sonrasında geri kalanı Paris Saint Germain'e karşılatıyorsunuz ve dört buçuk milyon euroya ne yapıyorsunuz? Opsiyon koyduruyorsunuz. Bu bence çok olasılıklı bir durum söz konusu değil. Benim kanaatimce, benim yorumlamam olursa. Icardi'nin Türkiye'ye gelmesi Bence sansasyonel bir olay. Çünkü Inter'de vermiş olduğu performans çok çok değerliydi. Paris Saint-Germain biliyorsunuz ki oraya büyük yıldızlar gittiğinde de belli performansları veremiyorlar. Performans düşüklüğü olabiliyor. Çünkü orada yıldız çok fazla. Neymar'ı, Mbappe'si, Messi'si daha yani e, kimi sayabiliriz? Üçü de orada. E tabii ki de bazı futbolcular da orada sönük kalabiliyor. Bunlar, bunların başında da Icardi geliyor bence. Di Maria bile zaman zaman e, bence büyük bir yıldız Di Maria, çok iyi bir futbolcu. Zaman zaman orada sönük de kaldı. Di Maria gibi bir isimden de bahsediyoruz. Icardi de orada sönük kaldı. İstediği performansı bazı karşılaşmalarda da veremedi. Yani gol katkısı vermeye çalıştı. Gol, golleri de attı. Ee, bundan sonra biz tabii ki de Icardi'yi destekleyeceğiz. Ee, sonuç itibariyle bizim futbolcumuz oluyor. Umarım bizim istediğimiz gibi olur. Yani bazı arkadaşlarımız Icardi'ye ne gerek var? Şunu yorumu bile gördüm sevgili dostlar. Icardi boş beleş goller atıyor. Yani sonuç itibariyle gol atıyor mu? Ve zor golleri daha önce yapmış mı? Yapmış. Belli bir kalitesi var Icardi'nin. Hala piyasası olan bir futbolcu olduğunu düşünsem de acaba niye büyük kulüplerden, büyük dediğim tabii Galatasaray büyük bir kulüp ama lig olarak daha üst liglerden teklif gelmedi veya geldiyse neden geri çevrildi? Bunu biraz e, açıkçası kafamda kurcalıyor, kafamı kurcalıyor. Onun haricinde diyecek yok. Yani Icardi'yi getiriyorsunuz. Kolay bir transfer değil e, sevgili dostlar. Hem e, transferi, hem menajerini ikna etmek, kulübü ikna etmek, oyuncuyu ikna etmek. Icardi'den bahsediyoruz. Tekrar tekrar söylüyorum. Çok zor bir olay. Biz hayırlısı olsun diyelim ve aynı zamanda başarılar dileyelim. Vurduğu gol olsun diyelim Icardi için. Ben başarılı olacağına inanıyorum. Gelelim başarılı olabilir mi? Hani ben e, direkt söyledim, ben başarılı olabileceğine inanıyorum dedim ama bazı arkadaşlarımız şunu söylüyor. Yani Icardi şöyle boş beleş goller atmış. Icardi'ye top taşıyamaya, taşıyamazsak gol atamaz. Evet, Icardi'ye top taşıyamazsan gol atamaz. Icardi'ye öyle beş kişi çalımlayıp gol atacak bir futbolcu değil. Icardi'nin ayağına top getireceksin. Nereden getireceksin? Kanattan getireceksin. Orta sahadan getireceksin. Final pası deneyeceksin ona. O ceza sahası içerisinde buluşturursan gol atar. E peki Galatasaray'ın problemi bu. İşte arkayı Galatasaray doldurmak zorunda. Oraya bir transfer daha yapacaklar. Evander için de uğraşılıyor. Ama Evander'in olma şansının biraz düştüğünü hisseder gibiyim. Son güne kadar Evander'le Galatasaray uğraşacak. Onu da öğrenmiş bulunmaktayım ama hani her geçen dakika, her geçen gün Evander'in olma ihtimalinin de düştüğünü söyleyelim. Her neyse. Yani Icardi'nin arkasını dolduracaksın. Kenarlarını dolduracaksın. Icardi oynatan bir santrafor olduğunu düşünmüyorum. Icardi nokta santrafor. Topu getirirsin, sana golü yapar. E Galatasaray'ın da bu tip oyuncu ihtiyacı var mıydı? Bence kesinlikle vardı. Ya ben e, ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Gomis de bitirici bir santrafor. Gomis de öyle üç kişi dört kişi çalımlayıp da gol atayım bir fut, e, santrafor değil. Ayağına getiriyorsun. Uzaktan da olsa şansını deniyor ve gol atıyor.
Galatasaray'ın e, şampiyon olduğumuz sene, Gomis'in gol kralı olduğu seneye tekrar gidelim. Rodriguez neler yaptı? Feghouli neler yaptı? Mariano neler yaptı? Yani inanılmaz işler yaptılar orada. Gomis'i topla buluşturdular. Gomis de Allah'a çok şükür. Yani gollerin hepsini de yazdı. Ha, başarılı bir futbolcu Gomis. Hala öyle olduğunu düşünüyorum. Sadece doksan dakika forma giymemesi gerektiğini düşünüyorum benim kanaatimce. E şimdi Gomis hamleyen mi olacak? Seferovic hamleyen olacak ki Seferovic artık yavaş yavaş gol atamadığı takdirde geri plana düşeceğini düşünüyorum. Seferovic hamleyen olacak, bir de Icardi. Burada üç santrafordan birinci santraforun yüzde yüz bence Icardi olacak. Acaba şunu da söylüyorum. Icardi Seferovic ilk on birde çift santraforla çıkar mı diye de düşünüyorum. Çünkü Icardi ve Seferovic çift santraforda oynayabilecek kapasitede olduğunu düşünüyorum. Hedef santraforun Icardi, arkasındaki denge futbolcusunun da Seferovic'in olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Seferovic arkadaşlarına pozisyon ayarlaya, hazırlayabilen, e, final pasları deneyen, daha çok yardımlaşmayı da seven bir futbolcu. Ama Icardi öyle değil. Hedef golcü. Yani atarsın sana gol atar. Ha, hani Seferovic kötü golcü diye söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Seferovic de iyi golcü. Onu da topla buluşturursan o da golleri atabilecek düzeyde olduğunu düşünüyorum ama kötü başladı. Bize uymadı mı? Bunu ilerleyen dakikalarda, ilerleyen günlerde değerlendiririz tabii ki de. Ama sonuç itibariyle Galatasaray Icardi'yi aldı. Bize de hayırlı olsun demek düşer. Bize de e, yakışan da nedir? Icardi'yi desteklemektir. Bazı arkadaşlarımız istemiyor. Saygı duyuyoruz. Saygı duyuyorum. İstemeyebilirsin. Ama desteğimizi sunacağız Icardi'ye. Bazı arkadaşlarımız yine şunu da söylüyor. Magazinsel olaya giriyor. Ben magazinsel olaya kesinlikle girmek istemiyorum. Bu oyuncu çıksın, topunu oynasın, golleri atsın. Biz magazinsel olaya bakmayalım. Ben magazinsel bir olayda olacağını çok zannetmiyorum sevgili dostlar. Icardi'de. Onu da eklemiş olalım. Galatasaray'a hayırlı olsun. Hem Galatasaray'a hem Icardi'ye hayırlı olsun. E, bu saatten sonra çok büyük bir problem çıkmaz. Çık, e, çıkacağını da çok zannetmiyorum. İş ıslak imzaya kaldı. Herkesle konuştum. Yani konuşabileceğim herkesle konuştum. Ulaşabileceğim herkese ulaştım. Hepsi de aynı şu şekilde söyledi. Buradan Icardi dönmez. Bu iş bitti. Bütün pazarlıklar e, sona erdi. E, bundan sonra iş imzaya kaldı. Ben de kendim yapmış olduğum araştırmalar sonucunda şunu söylüyorum. Icardi Galatasaray'da. Hayırlı olsun. Yayınımızın sonuna geldik. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Like bizim için önemli. Sonraki yayınlarda görüşürüz. Abone değilseniz abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.